Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde kamyonetin altında kalan 2 yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Olay, Düziçi ilçesi Yeşilyurt köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, İsmail Yurtkal'ın evine misafirliğe giden Rafet bir müddet ev halkı ile oturduktan sonra evine dönüş yapmak için park halindeki 80 686 plakalı kamyonetine bindi. Bu sırada İsmail Yurtkal'ın 2 yaşındaki oğlu Recep Tayyip Yurtkal, iddiaya göre kamyonetin önüne geçti. Kamyoneti ile hareket eden Rafet, küçük çocuğu fark etmeyerek üzerinden geçti. Kazada ağır yaralanan Recep Tayyip Yurtkal, haber verilmesi üzerine olay yerine gelen ambulansla Düziçi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan çocuk, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.